Saygıdeğer konuklar, Bilohan T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yanımda Emre ile Mehdi var. Hoş geldiniz beyler.
Oyuncu bulduk abi, selamlar.
Hızlıca lane'imize geçelim. Oğlum karşıda üç tane A P var demin. Aha burada adam var.
Ama abi yani verdiği beş mi altı mı öyle bir şey yani. Onun için de ne öyle?
Ulan Hylos. Bizi mahvettin Hylos.
Ya neden iki?
Ee, kuş geliyor topa.
Aynen geliyor. Ya ben niye iki adamla gelmedi de.
Tamam. Gold'u alamadım ya. Çık oğlum çık.
Kuşa ben bir evine yollayayım. Ben kafesine bir döneyim.
Bilal abi biraz bekle.
İşte aç gözlü olmayacaksın. Salacaksın.
Gel gel buraya bizi gören gelsin. Bizi gören gelsin.
Oğlum bu rahatlık ne lan Karena'da?
Döndüm. Abi Farsa da geliyor. Dikkatli olun. Yetişemiyorum ben çok gerideydim. Oy siz gelin bakayım ben.
Ah be, adamlar ayrıldı. Emre dur, arkaya döneriz bir anda. Gel şunu alalım.
O geri mi döndü?
Burada burada bak bak. Dur şuradan dört al alamam.
Yok abi o değil.
Dur kardeşim çekme. dört oldum bu arada.
Dur kardeşim geçme.
Şurada şey var. Aa yokmuş.
Temiz. <clears throat>
<laughs> Tigreal'a bak. Nesin sen? Mulabel misin?
Valla ben Tig'e hiç uğraşmıyorum. Şeye vurdum. Kuleden gold çıtlattım. Ah o kim? O kim? O kim?
<laughs> Karina.
Karina mı? Çık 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 aga çık.
Aynen. Dur kardeşim gelme.
Ben gelmiyorum size.
Yenilenmem geldi. Ben baitliyorum Mehdi'ye.
Abi benim manam yok ya. Manam yok çıkıyorum.
Durman yeter.
Bakayım atlayacak mı üstüme? Üf, yetişemedim.
Ya zırh botu almış çarım ya. Şu an base'e basmış olsa gitmiş.
Hayırlısı. Abi zarardayım ya. Gank gelmeyeceğim size. Ben kasılmaya gidiyorum.
Geç geliyorsun oğlum Gengi. Gel dediğim zaman bırakıp gelmiyorsun. Görüyorum orada ormana girip geliyorsun.
Abi ben biraz seviyorum orman.
Aga benden uzak dur.
Çalıda saklanıyor Mehdi. Çalıda çalıda gel.
Ne yapayım?
Saklanmıyormuş. Şimdi birine ulti attı o zaman. Aynen. Ulti atmış bak.
Arkadaşlar bir tık kötü oynadım. Ama orada mecbur öyle oynayacaktım. Ben aslında kötü oynamadım. Çok güzel Hanabi'yi vurdum yani. Ben orada Hanabi'yi çok güzel vurdum.
Abi yukarıya ultileyeceğim.
Tamam gel direkt tekleriz. Ultim geliyor.
Arkalarındayım.
Kesebilecek misin abi onları?
Ayıpsın. Az daha ölüyordum.
Ah be. Çekemedim. Yavaşlatırım. Direkt üstüne atlayacaksın.
Abi!
Helal.
Bilal.
Ah be, yavaşlatayım diye bende kaldı ki.
Yalan yalan. Güzel yalan Emre.
Dur kardeşim geçme.
Ah ah Karina.
Bilal.
Abi.
Lan. Oy.
Hadi. Hadi.
Ayıp ama ya.
Zorlamak. Ne ayıp abi, öleceğim <laughs> Allah Allah. Salın lan bana da kill. Şuna bak garibanım ya. Angela'yı kesmeye gidiyorum.
Gel gel Hanabi'ye bir selamun aleyküm diyelim.
Ultileyelim.
Lan mal Hylos adam base attı ya.
Bilal orman dönmekten sıkıldım.
Hylos yüzünden adam base attı. Abi bir insan bu kadar ya üç bin maç tank oynayan bir adamsın yani.
Harbi ya.
Böyle bir hata yapacak ne bileyim. <laughs> Mehdi yan yanayız. El ele tutuşuyoruz. Baksana bir bak. <laughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Güzel çalmaya gittin ha. Karina'yı gör.
<laughs>
Ya zaten bana gelen fiskeyle geliyor.
Ana bir çık.
Sayılı mı verdiler bunları bana ya? Allah'ım yarabbim, kime girsem fiskesi var, kaçıyor elimden.
<laughs>
Orman dönmekten orman canavarına dönüştüm ya. Şuna bak.
Abi benim hayvan gibi hasarım var bu arada.
Yo değil. Prankim dedim de cevap vermedi.
Bak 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 bak.
Bekle abi.
Mehdi. Hop selamünaleyküm.
Bekle abi.
Hop selamünaleyküm iki. Hop selamünaleyküm üç.
Ama Bilal abi sen beni mi sınıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Bak kule altı giriyorum adamlara artık.
Hop.
Bakın bunu da çalacağım.
Kan istiyorum ben. Bana kap.
Tigreal'a yazık mı?
<laughs> Ne oldu?
Ya abi ben bırak bezliyorum ben sizle oynamayacağım ya.
<laughs>
Siz kendi oynuyorsunuz zaten abi, ormancı ne gerek var? Ben base'de takılıyorum, çay içeceğim ben.
Abi Mehdi'ye free M M R kastırırken ha.
Afiyet olsun. <laughs>
<laughs>
Zaten üç tane veriyor şimdi sıfır yirmi beş
Kardeşim
Bir.
verecek.
şu an çok güzel ulti attın.
<laughs>
Emre adamın hayatını kararttın lan.
O da benim bütün kombomu yemedi abi. Aha aha aha. İzle izle izle.
Kuleyi düşürsem keseriz.
Küt. Küt.
Ah. Kuleyi lan iki vuruş canı kaldı kulenin.
Eyvah geliyor.
Farsa selamun aleyküm.
Geliyor. Ultisine ben ölürüm.
Ultisi yok ki.
Hop bak buradayım. Hop şuradayım.
Abi ben ben bile göremedim flash'ını.
Ah karına uzak dur. <laughs> Mehdi madem e, sen çay içiyorsun ben redini alıyorum o zaman. <laughs>
Al abi al al. al.
<laughs>
Hayatımı aldınız zaten. Bilmiyorum, adamlar size gelince epik gibi oynuyorlar, bana gelince mistik gibi ya. Şuna bak, on beş seviyem Allah aşkına baksana hemen. M M O R P G oyunundayım sanki ya. Sekiz, şuna bak, on beş levelim bak.
Aynen aynen gördüm. Dum yamulturum bu arada arkadaşlar.
Abi ben kan istiyorum.
Selamun aleyküm.
Yavaşlatabilirim ultiyle. Hop.
Ultile sen keserdin abi onu.
Onu alacağım ben.
<laughs> Mehdi selamun aleyküm.
Kes, kes beni kes.
Yaşamak hakkı.
Ha Bilal abi de kes.
Beyler ben öldüm.
Ha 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 bir ulti at.
Yaşamak hakkı.
Ha.
Emre'nin şerefsizliğine öldük ama.
Be.
Ben ne alaka abi?
Oğlum altında
Kes hepsini.
Aa karın öldü.
kapışıyoruz, hiç görmüyorsun bizi.
Yaşamak hakkı.
Abi o Hanabi'nin kalkanını gören var mı?
Tamam, oha ona ne kalkan lan.
O ne?
O ne? O kalkan değil, o başka bir şey. Başka bir yere oynuyor onu. Abi geliyorum. Abi Allah aşkına salın bana. Allah kitap dedim
Bak şimdi bak.
Ben kalmadım.
abi.
<laughs> Ben de bile attım, adam öldü. Benlik bir şey yok.
Aga. Ya kule. Kuleyle bizim yıldızımız bir türlü barışmadı ya.
Gel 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 buraya gel. Varsa gel gel.
İyi bak tek yiyecek varsa bak. Ama karına çıktı.
Oh oh.
Aa, çalamadım Mehdi'den Emre.
Oh be oh be.
<laughs>
Gel lan buraya sen de.
Bak karına bana ulti atmak için nasıl bak bak nasıl bekliyor.
Oh.
<laughs> Mehdi yine alamadı kili.
Abi.
<laughs> Arkadaşlar e, Mehdi'yi kışkırtma videosuna hoş geldiniz.
Abi. Sur nerede sur?
Telefonu kırıyordu az daha.
Mehdi kışkırtma başarılı oldu mu bari?
Abi hayatımı kararttınız.
<laughs>
Salın beni. Şuna bak, bir puan verdi abi. Bir puan verdi ya. Kahraman hero'sunu.
Oğlum bana kaç geldi?
Değmedi oynadığıma.
Bana da üç gelmiştir herhalde, bakamadım. bir mi geldi?
Bana on verdi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
<laughs> Şimdi <laughs> neyse hızlıca lane'imize geçelim.
Sıradanlar. Tamamdır abi. Hoş bulduk.
Günüver burada.
Şimdilik şuradan dayak gibi yiyor gibi.
Atlas gel gel buraya gel. Emre adamsın. Adam.
Efendim abi.
Kolsuz yaraları oynuyor. Sonra da sonra diyor ki işte
Sen daha adamsın abi.
Biz doğuştan adamız oğlum. Sonradan olmadık ya.
Hadi bakayım.
uy
İşte bu da tam bir doğuştan adam olan birinin söyleyeceği bir şeydi.
<laughs> Bu arada bugünü biz bayağı manyak ettik falan demek isterdim ama iki kişiyiz. Bir zahmet edelim. <clears throat> Mehdi adam seni görmedi. Ben bunun canını bayağı yedim. Hatta üstüme bekliyorum. Bak bak geldi buraya. Kardeşim vurdum, saldım sana Mehdi, saldım. Ama Atlas salmadı. Sağlık olsun. Onu ben alayım mı? dört olayım. İkimiz de alamadık.
Hepsi aşağıda.
Ne düşünüyorsun Mehdi? <laughs>
Sağlık olsun be abi.
Adam çaldı. Çu'ya dikkat bak.
Geliyor.
Çuğ öyle oynarsan tabii keserler seni.
Blue.
Adamlar sana geliyor. Ben gördüm buradan ya.
Bir daha gitti aynen.
Günüver kardeşim selamünaleyküm. Ben yokken hop. Ben yokken buralarda hüküm sürdüğün söyleniyormuş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tamam bozdu.
Bunu
Bay bay.
Güzel.
kesin ya.
Atlas o ultiye gerek yoktu kanka.
Abi şu psikopatlara baksanıza.
Aynen gördüm midde.
Çok vuruyor bunlar ya.
Vallahi ben midde dönmektense üstü açma taraftarıyım. Stopladınız orayı. Nice. Helal. Biz de burayı açtık.
Kesiniz kesiniz. Eudora'nın da canı yok.
Çok temiz. Çoğunu zorlar. <laughs> Güzel fail dedi.
Ama ölür.
Yani Edora'dan öyle bir hareket bekleniliyordu, anlıyor musun?
Yani abi adam şimdi bu sefer yemez kardeş o.
Ya hayır, yani Chou'nun buradan flash Q yapacağını ben anladım. Edora mı anlamayacak?
Yani.
Bir de stun atan bir hero direkt kafana. O kadar o canla öyle girilmez kardeş. Neyse dersini almıştır o. Ya da çok öfkelenmiş ki öyle bir hareket o yüzden yaptı. Demin oynadılar ya hepsini.
Olabilir. Turtle gitti.
Ben kaldım kardeş. Hop.
Ya abi bunun
Saçma vuruyor değil mi? Eudora işte.
saçma vurmuyor kardeşim. Üç kişi, üç kişiler biri gelsin şuraya.
Aa, Edora oradaymış.
Oğlum ben de yanındaydım da ne yapayım yani?
Hop, stun vuracak bana. Vurmadı. Tükür bana. Tükürmedi. Yana yana ben yandım. Hadi bay bay.
Mehdi bana söyleyecek bir saniye.
Ultim var. Destek atabilirim size. Yenilenmem geliyor, oynayabilirim.
Buraya oynamak zor.
Öleceğim gibi hissediyorum da. Sonu düşen kahraman olamaz kardeş.
Yok yok, en iyisi ben kaçayım. Ben sonumu düşüneyim ben.
Turtle var, şunları bir keselim. Turtle abi.
Aynen aynen, gel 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 gel. Sorry.
Bir toplasa oraya Atlas.
Of. Ya nefret ediyorum senin gibi çardan ya.
Ben burada tek kaldım.
Emre sen de mi öldün?
<laughs> Aynen.
Sabır ver Allah'ım yarabbim ya.
Beni iki kişi şey yaptılar.
Ben oynayamadım.
Alırsın abi.
Hop bak ince bir fake.
Aldın.
Alamadım.
Ah be.
Nereye alıyor? Alamaz. Bunları da ben alamam. Bunu alırım ama.
Adam.
Bu Edora'dan.
He. Ne yapıyor bu?
Sattın kardeş.
Ya
Temiz. Y S S geliyor. Beyin tükür bana.
Abi ne ultim var ne de redim.
Ne oldu aslanım?
Hiç girmeyelim abi oraya.
Onu da yemezsin be. Neyse Y S S ulti multi vurur. Ben en iyisi base'e yürüyeyim. Yolumuz uzun, hadi Allah'a emanet.
abi onları bir güzel arkalarız.
Red, Red'in altındaki çalıya doğru at. Ha, orada olur. Tek yedim ya. <laughs> Oğlum böyle bir tek yiyiş yok ama gerçekten ya.
Y S S gelemiyor da. Harbiden ya.
Aşağı bir gitsem Atlas. Aha. Girme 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 Atlas girme Atlas.
Ben midi itiyorum, dikkat edin.
Atlas alamayız burayı. Şimdi alırız. Mehdi arkada. Atlas girsene, ne bekliyorsun birader?
Ya öf. Yani ne yapayım abi, Eudora tekliyor beni ya.
Ben de öldüm.
Evet Eudora öyle bu arada.
Kullan o Edora skillini.
Ya Eudora'yı kesmemiz lazım. Eudora'yı keselim, bütün T F'yi ben taşırım. Benim için şu an tek sıkıntı Eudora. Ultisi yok.
Allah.
Aa varmış lan. Nasıl? Bir dakika.
Emre. Y S S ölü mü? Ölü. Sen, sana güvendim de girdim biliyor musun? Ultisi yok dedin ya.
Bir yoktu ama bak T F başlangıcında attı ya bana. Çok hızlı geldi. Şey mi var diye baktım da item de yok.
Çıktı itemlere bakalım. Evet.
O ulti bastığında kestiğinde item de yok.
Bizim Lord almamız lazım artık.
Atlas ne diyor la bize? Ice Mice diyor.
Hı, bilmem.
Gel gel Lord'a o zaman şimdi başla direkt bak. İkisi hayatta değilken. Lan Lord gelişmesine de on, on beş saniye vardı ha.
Aynen.
Y S S ultisi gelecek.
Attı ya abi. Bu adam.
Attı abi az önce.
Attı mı?
Hı hı.
Saldır. Uf bebek ya.
Ya arada gene ben mi... İnanılmaz abi ya.
Eudora kimi tutarsa o kaynıyor kardeş.
Aynen. <laughs> Tek atıyor ya şerefsiz. Bir Midas al o yüzden Mehdi.
Yok abi almayacağım. Ben tek yiyeceğim.
Ben bile Athena alıyorum yani.
Kafasına vuracağım o kılıcı böyle.
Ah be bak stun yedi de öldü yine ya.
Ben bile Athena alıyorum yani artık. Tek yememek için.
Ben aynen. Ben de alıyorum. Şu an Athena'ya gidiyorum.
Ben almayacağım abi. Kafasına vuracağım ben o adamı.
Atlas'ı bile tekledi adam. Şuna bak.
Aga yok ya, çık çık.
<laughs>
Çuh. Aha Eudora.
Aha.
Eyvah tamam beni tekleyemez. Oh ne oldu lan Athena'm var ha. Eyvah dur.
Baba ne oynadık be.
Ben çıkmak zorundayım. Ölüyordum valla.
Helal.
Şu da topluyor. Ben vuruyorum hasarı, o
Kahin
Vallahi ha.
topluyor.
değil de kar sopası alacağım. Olsun ya maçı kazanalım da.
Gel lan buraya sen. Elime vurdu.
Aga hayır. O flash'ı atmak zorundaydım. Oyunu bitti.
Aynen.
Temiz. Bay bay. Bak bak Eudora'ya bak, yine stun atıyordu.
Elinize sağlık.
Eyvallah, elinize sağlık.
Oh.
Çuğ güzel topladı ama ha.
Hiç zevk almadım ya.
Ama oyun oyun görüyor bak. Oyun kimin hakkı olduğunu M V P'liğin biliyor Mehdi. Rahat ol, için rahat olsun. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Atlas'ın
Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Yayınları bekliyorum. Kendinize iyi bakın.